Güvenli sürüş, doğru takip mesafesini korumayı gerektirir. Adaptif Hız Sabitleyici ACC bu konuda size gerekli tüm desteği sunar. Adaptif Hız Sabitleyici ACC, otomobilin ön kısmında bulunan radarı kullanarak yeni Golf'ün önündeki alanı tarar. Sürüş destek sistemini aktive ederek önde seyreden trafiği algılar. Daha düşük hızda seyreden sürücülerden biri şerit değiştirmeye karar veriyor. Adaptif Hız Sabitleyici durumu tespit ediyor. Hızı düşürüyor ve güvenli mesafeyi koruyor. Adaptif Hız Sabitleyici daha sonra eski hızına geri dönüyor. Adaptif Hız Sabitleyici ACC, sıkışık trafikte dahi gerekli desteği sunar. Sistem, acil bir durumda çift kavramalı otomatik şanzıman DSG ile işbirliği yaparak otomobili durdurabilir. Son derece rahat. Yeni Golf, adaptif hız sabitleyicinin sunduğu Stop and Go fonksiyonu sayesinde dur kalk durumlarında dahi kendiliğinden hareket eder.